Ee, öğretmenin gördüğü şiddete karşı buradayız, birlikteyiz, beraberiz. Ee, çünkü bu bizim kanayan bir yaramız. Bunun derhal son bulması e, ve bu menfur saldırıyı e, Yunus Emre Ortaokulu'nda görev yapmakta olan Recep Can öğretmenimize e, yapılan menfur saldırıyı kınamak ve protesto etmek amacıyla eğitimciler olarak burada toplandık. Öğrencisini eğitmek ve topluma kazandırmaktan başka hiçbir amacı olmayan öğretmenimiz maalesef cehaletin kerpetenine maruz kalmıştır. Gelecek inşasından başka amacı olmayan öğretmenlerimize yönelik saldırılar artık son bulmalıdır. İçin hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, onları hayata hazırlayan bir eğitimcinin saldırıya uğramasını toplumsal çöküntünün bir unsuru olarak görüyoruz. Kendilerine saldırıyorlar. Bilmiyorlar ki öğretmeni vuran şiddet bir gün failini de vuracaktır. Bir eğitimciye saldırmak demek aynı zamanda yetkililere, velilere ve eğitim kurumlarına çok iş düşüyor. Herkes şunu bilmelidir ki öğretmen asla sahipsiz değildir. Üyemize yapılan bu çirkin saldırıyı kınıyor. Her türlü adli ve idari soruşturmanın takipçisi olduğumuzu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Vermesini, bakanlığın öğretmenine de sahip çıkmasını bekliyoruz. Her türlü idari ve adli konularda öğretmenin de yanında olmasını bekliyoruz.
Benim şahsımda bütün öğretmen camiasına yapılmıştı. Ama ben bu konuda biraz yalnız kalacağımı hissederken bu kalabalık, bu desteğiniz beni ziyadesiyle memnun etti. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir maaş, maddi menfaat durumunda öğretmen sendikalarına bakarız. üç beş kişiyle eylem yaparlar. Hiçbir üyesi de orada olmaz genelde yönetim kurulundan başka. Ama burada bu desteği, bu sendikacı arkadaşlarımızın tamamının burada olması, öğretmen arkadaşlarımın bu konuda bana destek vermeleri e, beni çok farklı memnun etti. Bunu e, belirtmek istiyorum. Ayrıca bizi üzen, bizi acıtan kesinlikle ve kesinlikle böyle birden sizin davranışları değil, bizim yetiştirdiğimiz insanların bize karşı takındıkları bu tutum. Teşekkür ediyorum. Saygılar.
Yönlendiricisi eğitimciler. Biz eğitim ordusuyuz ve onun fedakar, cefakar tüm e, mensupları hizmet.